Bir gün ben de senin gibi zengin olacağım bu oyunda.
Olursun olursun.
Üçüncü, dördüncü oyuncu.
Bir numara, sen oyuna yeni mi başladın?
Evet, yeni başladım. Nereden bildin?
Sürekli soru soruyorsun da ondan.
Evet.
Benim teker değiştirme param yetmez bunu o zaman. Ben günde 20 teker değişiyorum abi şimdi.
Yok yet.
Ömer abi kaç lira versem ben bunu alırım?
Sen bunu çıkarman için bir 50 tane falan lastik çevirmen lazım.
Ömer abiye niye istek attınız? 3 numara.
Bir el daha oynamak için.
Abi sen bana bir set çıkarmıştın ya, bu el onu giyeyim mi? Ben onu sevmiyordum da.
İyi iyi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oha. Hey Muzaffer, bir şey sorabilir miyim? Instagram'ın var mı?
Selamun aleyküm arkadaşlar. Uzun zamandır yapmak istediğim bir içerikle karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte bir level hesabımı tamamen fakir bir hale getirdim. Burada niye destansı gösteriş yanıyor la? Ben bunu kaldırdım. Destansı gösteriş değilim ki ben ya. Heh, kalktı mı?
Neye kalktı? Nasıl kalkıyor?
Bir level hesabı tamamen fakir bir hale getirdim arkadaşlar. Az önce Ömer abiyle bir tane eşleşme girdik ve karşımıza iki tane kız geldi. Olaylar olaylar, neler neler. Bu kızlar arkadaşlar önce Ömer abi zengin diye Ömer abiye yavşamaya başladılar. Ben fakirim, oyuna yeni başladım taklidi yaptım. Beni tamamen dışladılar. Tamamen Ömer abi zengin olduğu için Ömer abiye yürümeye devam ettiler. Daha sonrasında Mehmet Uğur bunun altında kalır mı? Kalmaz.
Tamam kardeşim.
Maç bittikten sonra biz bu kızları lobiye çektik Ömer abi sayesinde. Çünkü adam zengin. Kızlar Ömer abiye yürüyor. Dedim ki Ömer abi bu kızları bir çek. Bu videonun sonunda biz bu kızları bir lobiye çekelim. Ömer abi kızları lobiye çekti. Lobiye çeker çekmez ben dayanamadım arkadaşlar. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Mumyaları giydim. Kızların mahvettim. Ondan sonra baktım ben zengin olduktan sonra kızlar bana yürümeye başladı anasını satayım. Tabii ki bu güzel bir şey, iyi bir şey. Ama benim hayatımda karaktersizlere yer yok. Çok güzel, eğlenceli, mükemmel bir video olduğunu düşünüyorum. Ömer abiye de çok teşekkür ederim bu videoda beni eziklediği için, yanımda zengin olarak durduğu için. Çok güzel videoydu. Haberiniz olsun. Hızlı bir şekilde siz videoya geçerken ben de sizlerden like isteyeyim, değil mi? Like atmayı, abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Hızlı bir şekilde bu içeriklerin devamı için, bu bir level içeriğinin devamı için hızlı bir şekilde 4000-5000 like gelirse ikinci bölüm, üçüncü bölüm, dördüncü bölüm bu şekilde oyun içi trollerimiz de gelecek. Haberiniz olsun. Haydi bakalım videoya geçelim. Ömer abi, aldığım yoldaşa bak, 10 UC'ye çıktı ya.
Efendim?
Bak görüyor musun sen?
Evet ya senin şansına ya.
<laughs>
Ben çok uğraştım. Bayağı bir bastım bana çıkmamış daha.
Bir gün ben de senin gibi zengin olacağım bu oyunda.
Olursun olursun.
Ha, alo. Ömer abi helikopterini
Kim yemek?
Dediğimi duydun mu?
çağırsana.
Ha.
Buraya helikopterini çağırıyorsun değil mi?
Dediğimi duydun mu?
Abi Ömer abi 3.
Çağıralım hemen.
4. oyuncu kim?
Onlar otomatik eşleşmeden geldi kardeşim.
Ha, 3. 4. oyuncu.
Bir numara, sen oyuna yeni mi başladın?
Evet, yeni başladım. Nereden bildin?
Sürekli soru soruyorsun da ondan.
Ha evet, yeni başladım. Benim arkadaşım görüyor musun? Benim abim. Uçağın sahibi. Ömer abi bir şey diyeceğim. Ben bu uçağı almak için ne kadar basmam lazım?
Çok basman lazım kardeşim. Sen uğraşma onlarla.
Valla.
Evet.
Benim teker değiştirme param yetmez bunu o zaman. Ben günde 20 teker değişiyorum abi şimdi.
Yok
40 değişsem yok, aç kalırım abi ya.
Evet. Yok sen uğraşma kardeşim, uğraş.
Yok, uğraşmayayım ben en iyisi.
Biz bulaştık, sen bulaşma.
Murat bir şey diyeceğim. Kız düşüyor mu? Şimdi 3'te 4 var ya burada.
Yani düşer herhalde. Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın, böyle rahat konuşuyor Mehmet. O daha yeni olduğu için oyunda.
Anladım anladım. Merak etme.
Ömer abi şimdi benim hangi silah almam lazım?
Mehmet sen yani olabildiğince güzel silahlar burada M4 olabilir. Hani AKM olabilir.
M4 ne abi?
M4, M416.
<laughs>
Aa vallahi AKM buldum ha.
O da olabilir. Güzel silahtır o. Sen DP de kullanabilirsin. Bak yeni başladın oyuna.
Şey var abi, M416 var, o mu?
Genelde yeni başlayanlardan korkarlar.
M416.
Evet o.
M4 dediğin o o zaman.
Bir numara.
Efendim?
Bak ben sana çok güzel bir silah buldum. Sen bu silahla çok adam öldürürsün.
I got supplies.
Bak işaretledim.
Tamam geliyorum. Ya bir de ben şey diyeceğim. Hep Ömer abiden set istiyorum. Geçen oyun bana sövdü. Sizde set varsa verir misiniz?
Benim üzerimdeki seti alamazsın ki sen.
Niye? Ananı.
Sadece bak
Allah çarpsın bunu versene bana. Ben giyeyim mi bu oyun? Allah çarpsın bir oyun giyeyim.
bak atıyorum.
Tamam.
Bak atıyorum bak. Alabiliyor musun?
Nereye gitti? Nereye gitti?
Benim üzerimde gördün mü?
Atsana.
Sen silahı al silahı. Bak bu silahı al. Bu silahı al.
Tamam.
Sen bu silahla çok adam öldürürsün bak.
Silah önemli değil. Set var mı? Seti atsana bana ya.
Set set yok ya.
Atsana işte bana seti. Ananı.
Set yok. Bak adamlar var. Git adamları vur.
At onu bir. Aha adam.
Bak atıyorum.
Mehmet gerçek adam mı?
Abi gerçek.
Bota gerçek mi dedin sen cidden?
Gerçek bu.
Hayır gerçek değil bot.
Senin arkadaşın niye her şeye kikir kikir gülüyor? Aa! Çok korktum.
Ölüyordu ya.
Ömer abi bu seti bana atmıyor ya.
Ya arkadaşlar set atar mısınız lütfen ya? Kendisi daha yeni başladı. Hevesini alsın.
O seti bir daha
Kimden
Milletin takımına el
atsana.
Vermek mi zorundayım?
istiyorsun seti?
Alacağım bu defa. Seti at da oynayayım bir kere. Aç gözlü müsün? Bir kere de ben oynayayım. Hep sen.
Bak bak attım attım. Bak attım.
Ömer abi bu hile la. Hani o geçen oyun geldi ya
İzabel Klasik.
Ha, bak Ömer abinin
görünmez.
Evet.
bak Ömer abinin sesi daha güzelmiş bak. Onun setleri daha güzel ondan işte.
Ha, Ömer abi o hep atıyor bana. Geçen oyun sövdü çok istiyorum diye. O yüzden bir daha istemiyorum ondan.
Sen de çok istiyorsun oğlum ya. Yeter.
Abi
Güzel gizli yardım yapacağım sana.
ama Ömer abi bu kaç o? 3 numara 3 var ya. Geçen oyun geldi ya bir tane hani görünmez seti vardı.
Evet.
Uçuyordu. Ondan var ha bunda. Ban yer miyiz?
Evet. Yo, yemeyiz yemeyiz.
Yersin yersin.
Ban yersem seni bulurum ha.
Yersin maçtan çık.
Haberin olsun ha.
<laughs> Tamam beni bul.
Tamam.
Hayır kızlar yakışıyor mu size? Niye dalga geçiyorsun çocukla?
Ay işte milletin takımına e-sporcu geliyor. Bizim takıma gelenlere bak ya.
Ne varmış sizin takıma gelende ki?
Hiç sorma.
<laughs>
Botsun.
Bot mu? Siz bu oyuna hiç yeni başlamadınız mı?
Evet.
Siz direkt böyle ananızın karnından pro oynayarak mı çıktınız?
Evet.
Belki de pro olduğunuzla bilmiyorum. Adam bile vurmadınız. Ben bir kilim var benim Var mı sizin kiliniz?
Evet.
Bot vurdun. Bot.
Olabilir.
Bot.
Yani ne botu, gerçekti o. Adam bana kafa atıyordu.
Evet, bir de Rush'lı da tam olsun.
Oğlum bu bana vuruyor abi, bıçakla canımı azalttı ya.
Kim azalttı sen canını ya?
Abi vuruyor bana, bıçak atıyor baksana.
Ayıp olmuyor mu siz arkadaşa taklıyorsunuz?
Aa, bunu attı.
Ya, sen öyle diyorsan öyle olsun.
Sen kardeşime karışmayın. O daha oyuna yeni başladı.
Ömer abi adam. Adam adam adam.
Daha doğrusu.
Adam.
Nerede adam?
Ya
Bak duman çıkıyor, görüyor musun?
Siz, hayır siz niye vuruyorsunuz? Kendisi görmüştü.
ben vurdum abi ya.
Ömerciğim setini verir misin bana?
Efendim. Sen demin arkadaşıma ne demiştin? Sen bu seti alamazsın diye. Sen de bunu alamazsın.
Ama neden? Çok seviyorum ben o seti.
3 numara anlaşalım. Sen bana seti ver, o da sana seti versin.
Arkadaşım
Ben söylersem verir Ömer abi.
mantıklı.
Ama benim üzerimdeki seti sen alamıyorsun. Bak yeniden atıyorum.
At. At.
Bak yeniden atıyorum. Alamazsın sen bunu.
Ömer abi. Vallahi hile bu Ömer abi.
Uğraşma gel.
Vallahi.
Artık kıyafet gözükmüyor değil mi?
Yok gözükmüyor abi.
Gel bakayım yanıma. 3 numara. Gel bakayım yanıma.
Geldim.
Ah.
Bende de senin üzerindeki set görünmüyor.
I got supplies.
Alamıyorum işte.
İşte evet ben de onu söylemiştim. Alamazsın. Seninkini kardeşim alsaydı sen de benimkini alırdın.
Efendim?
Bir numaraya da bunu anlatmaya çalışıyorum.
Efendim.
Ama bunu güzel bir şekilde anlatabilirsin. Tamam kendisi oyuna yeni başlamış olabilir ama dalga geçer gibi konuşmana gerek yok.
Yo, dalga geçmiyorum. Niye öyle anladın ki?
Bir şey diyeceğim. Sen niye Ömer abiyle o kadar nazik konuşuyorsun da benle eşek gibi konuşuyorsun? Ayıptır söylemesi.
Yo, ne alakası var?
Bilmiyorum, ben öyle hissettim yani.
Çok yanlış hissetmişsin.
Ömer abi bunlar senin peşinden geliyor.
Efendim.
Şu senin araban var ya, onu çevirsen abi biraz süreyim. Geçen oyun çevirmiştin ya. Onu bir verir misin?
Gel kardeşim al. Al.
Oho.
Aa, çok güzel.
You're welcome to drive my Lamborghini.
Bin Ömer abi, insene. İnin inin inin.
Onlar da bilsin, onlar da bilsin Mehmetciğim. Onlar da bilsin, devam etsin.
Peki abi. Oo, oğlum bu
Bak plakasını görüyor musun Mehmetciğim?
Niye böyle şey?
bunun güzelliğine bak ya. Ömer abi kaç lira versem ben bunu alırım?
Buna çok vermen lazım Mehmetciğim. O yüzden sen şey yapma.
Vallahi bir şey değil mi abi? Ben bu arabayı...
Ömerciğim sen bu seti sen bunu çıkarman için bir 50 tane falan lastik çevirmen lazım senin.
Ne dedin?
Değiştirmen lazım.
Marked a location. You're welcome to drive my Lamborghini.
O araba için değişirim ya. Bin Ömer abi, biz gidelim. Sadakamız olsun o da.
Evet.
Bir şey diyeceğim, dur aklıma bir şey geldi. Abi şu daireye girince bu mavi alan bizi öldürmüyor değil mi? Daireye girmemiz lazım, yuvarlığa.
Evet evet. Alana oynamamız lazım.
Ona nereden bakıyorduk abi?
Üst tarafta harita var ya bak haritayı açtığın zaman orada görürsün yuvarlak daireyi.
Tamam. Ha, çizgi var. Çizgiyi takip edeyim mi?
Evet evet çizgiyi takip et.
Tamam abi. Ananı.
Yalnız taşlara vurmadan, taşlara vurmadan. Mehmet şuna da çarp ayıp olmasın. Bu ağaca da çarp.
<laughs> Dur dur, size bir şey göstereceğim. Dursanıza bu evde. Gel bir.
Gel birazcık daha.
3 numara gelsene bir yanıma, buraya buraya.
Durdum. Geldim.
Bir şey diyeceğim bak.
Neredesin?
Sen bana fakir diyorsun ya. Bak şimdi. Nerede lan? Abi benim itim gitmiş. Aha.
Alan geldi. Gel alan alan.
Ya ben bunu patlatacağım Ömer abi ha. İkidir kilimi çalıyor bu ya.
Ne yapıyorsun?
Kim yapıyor onu?
Beni patlatamazsın.
Sende bundan var mı? Bak sağıma baksana buraya.
Hadi gel.
Bak itimi gördün mü?
Ne var mı bakayım.
İtimi.
Aa, sen bunu ne kadar çıkardın?
Ömer abi kaç ucu harcadım ben buna? 40 bin miydi?
Öyle bir şeydi galiba.
40 bin mi?
Ha, 40.
You're welcome to drive my
<laughs> 40 ucu
Maçın
Lamborghini.
olmasın o.
Yok 40 bin diyorsa 40 bindir.
başında 10.
<laughs> İşte böyle boş hesaplara veriyor. Bizim gibi hesaplara da vermiyor.
Sende kaç şey var o kırmızı kıyafet?
60 tane var bende.
Oha. Sen ne iş yapıyorsun? Ayıptır sorması.
Kafe işletiyorum ben.
Kafe.
Adam var bakın önünüze.
Ev falan bilmiyorum.
Önünüze adam geliyor bakın.
Oha abi çok adam var.
Evet.
Ömer abi geliyorum.
Help!
Oha.
Hayır ya.
Oha bizimkiler öldü.
Help!
Adam ya bizimkiler abi lütfen eklediler de.
Thank you.
Ömer abi eklediler mi seni?
Bir saniye bakayım.
Allah aşkına eklediler de abi lütfen.
Evet eklemişler.
Ya Ömer abi bu arada ben söyleyemedim. Bunlar direkt sana yürüyor ha, haberin olsun. Koşuyorlar sana.
Yo fark ettim kardeşim, fark ettim.
Güzel.
Dur bekle çağırayım gelsinler.
Çağır abi oynayalım mı de bir el daha. Ben kayıttayım. Sen çağır bir el daha oynayalım mı de.
Hı hı, tamam. Dur, bunlar arkadaş herhalde eşleşmedeler şu anda.
Tamam. Aa dur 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 Ömer abi çağırma. Lobi arka planı değişmem lazım, arka planı.
Heh.
Arka plan çık git. Ha bu olsun tamam. Arka planı değiştim abi.
Ha, dur çağırıyorum.
Ömer abiye niye istek attınız? 3 numara.
Bir el daha oynamak için.
Tamam da
Oynayalım mı? Oynamak ister misiniz?
Oynarız ya. Sıkıntı yok.
Ya tekrar
Hadi başlayalım o zaman.
sıkıntı yok açıkçası.
Ömer abi.
Efendim?
Abi sen bana bir set çıkarmıştın ya, bu el onu giyeyim mi? Ben onu sevmiyordum da.
İyi iyi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne?
Oha.
Değil.
E sen zengin misin?
Ne? Pardon?
E sen zengin misin?
Duyamadım. Senin buz diyarın
Abi sese bak ya.
Hesabında
kaç seviye?
ölüm duyurusuna kadar 4 seviye.
E sen fakirmişsin. Neyse oynamak istiyorsunuz mu?
Abi kardeş
Oynayalım mı?
Olur olur oynayalım.
böyle oynarız.
Oynayalım bir saniye. Şu arabalarımı takayım da bir saniye. Arabaları taktan sonra oynayalım.
O arabalarda var.
Var mı? Bir şey diyeceğim. İstediğiniz bir set var mı? Giyeyim size atayım oyunda. Ben sizin gibi değilim de.
Sende hangi setler var ki?
Mesela
Hangi setler? Sen kaç destansıydın Isabelle?
60.
60'tın değil mi? Tüh ya.
Bende 200 tane mi vardı ya destansı? Kırmızıdan 200 mü vardı ya Ömer abi bende?
Evet öyle bir şeydi.
Ha, 200. 200 varmış bende de. Var mı istediğiniz bir set? X-Suite olur. Sarı mumya, beyaz mumya, mavi mumya, kırmızı mumya, pembe mumya. Hepsi var. İstediğiniz bir şey varsa giyeyim. Şunlar.
Bir değiştirsene bakalım.
Şöyle bak bakayım, beğendiğinde söyle bana, durayım.
Tamam.
Ama bu kuru kuru da gitmiyor ya. Şöyle bir emoji yapayım da öyle değişeyim. Kuru kuru sevmiyorum.
Aa, bunda dursana.
Hangisinde?
Tavşanlı set. Aa, bu da olur. Bu.
Bunu mu istiyorsun?
Set. Setini bana atar mısın? Evet.
Tamam atarım, bir dakika. Oyun içinde atayım. Başlıyorum.
Başla başla.
Lan Ömer abi birbirimize de çok benzedik he.
Evet.
Seti verir misin?
Ne abi? Neyi?
Seti verir misin?
Sete atınca gözükmüyor ama bende.
Hayır, o lobide giydin. Bu değil.
Ha, lobide giydim. Dur saniye bitti, aşağıda atacağım sana.
Tamam.
Lan Ömer abi tipimize bak ya. Arabam nasıl?
10 numara.
Çok güzel.
Güzel güzel.
Bu sefer sakin bir yere atlayalım ya.
Abi ben şey zaten yemek yiyorum ya arkada.
Bence de.
Bence sakin bir yere atlayalım.
Olur.
Cansu.
Efendim.
Bu 3 numara senin arkadaşın değil mi?
Evet.
Nereye gitti? Oyundan çıktı.
Bu bazen oyun atıyor. Birazdan gelir.
İyi tamam, gelir o zaman, bekliyorum. Gelecek mi yani, haber verdi mi sana?
Yok vermedi ama ararım şimdi.
Onu bir arasana çünkü ben 3 kişi oynamayı sevmiyorum. Adamlar 4 kişi gelip bize vuracaklar, ben gıcık alırım. Eğer gelmeyecekse oyundan çıkacağım. Arasana bir.
Tamam arayayım.
Ömer abi.
Efendim?
Az önce kimse beni iplemiyordu <laughs> anasını satayım. Şimdi her dediğimi koşulsuz şartsız yapıyorlar.
Dünya böyle kardeşim.
3 numara.
Efendim.
Az önce ismimi sormuştun ya. Duydun mu sen benim ismimi?
Evet.
Ne benim ismim?
Duyamadım kusura bakma. Attı beni oyundan.
Muzaffer ben, senin ismin ne?
Hatice benim ismim.
Hatice.
Evet.
Peki. Güzel ismin varmış ha.
Şey Muzaffer bir şey sorabilir miyim?
Hı.
Instagram'ın var mı?
Var. Ne için?
Verebilir misin bana?
Ne için?
Öyle arada oyun oynarız. Sohbet, muhabbet.
Ha. O botu bana salarsan oynarım.
Gel bak burada bot var gel.
Tamam.
Vur. Bak.
Oo,
Ömer abi ne diyorsun? Ekle beni diyor Instagram'dan.
onlar peki bilmiyorum.
Ekle kardeşim.
Abi ama ben böyle parasıyla hava atan insanları çok sevmem. Sen beni tanıyorsun birazcık. Geçen oyunu hatırlatırım sana Hatice.
Yo ben paramla şey yapmadım size.
Evet evet.
Hava atmadım ki.
O zaman parası olmayanla dalga geçmek de şey.
Öyle söylemeyin kızlar. Deminden beri bana yürüyordunuz. Şimdi hesabı iyi olunca ona mı döndünüz?
Yo ne alakası var?
Ne bileyim. Bir önceki oyunda hep benimle ilgileniyordunuz.
CS'yi
Sana öyle gelmiştir.
Valla bana da öyle geldi.
Umarım öyledir.
Bana da öyle geldi. Baksana geçen oyun senin peşinden ayrılmıyorlardı Ömer abi. Şimdi benim peşimden ayrılmıyorlar.
Evet. Bir şey olmaz kardeşim, bir şey olmaz.
Neyse oyun sonu şey yapacağım ben sana. Instagram'ımı vereceğim oyun sonu. Olur mu?
Tamam bekliyorum.
Tamam, oyun sonu ben sana Instagram vereceğim. İzabel sen nerede yaşıyorsun?
İstanbul'da yaşıyorum.
Aa, İstanbul'un neresi?
Bağcılar.
Ha. Abi.
Siz nerede yaşıyorsunuz?
Efendim?
Efendim?
Siz nerede yaşıyorsunuz?
Ben de İstanbul'dayım.
Aa neresinde?
Neresinde?
Ataşehir tarafında.
Ya bir numara gelsene yanıma.
Nereye? Neredesin ki sen?
Aynı şehirde de yaşıyormuşuz. Buluşalım mı? Bir kahve içeriz.
Aynı şehir. Sen Bağcılar'dasın da.
E olsun, ben senin için gelirim.
Peki bir şey soracağım sana. Hesabım ilk şeydeki gibi olsa, ilk oyundaki gibi olsa yine benim için gelir miydin Bağcılar şeye, Ataşehir'e?
E, tabii ki de gelirdim.
Allah Allah. Ömer abi kazanak şu maçı ya, gelsene. Biz seninle oynayalım.
Aynen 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 kazanırız bu maçı. 3 numara.
Efendim.
Ben de Instagram'ı vereyim mi?
Ben alabilir miyim?
Sen Cansu'ya ver ya.
Fark etmez. İkinizden birine vereyim.
Yani sen Cansu'ya ver. Dörtlü bir araba bulabilir misiniz?
Tabii bakıyoruz.
Ömer abi istersen 3 numaranın instasını sen alabilirsin bu arada.
Tamam olabilir. Mehmet sen bu arabayı al.
Ver abi.
You're welcome to drive my Lamborghini.
Hayır ya.
Ben bir 4 kişilik araba bulayım.
Gel Isabel, alayım seni gel.
Olur.
İn.
Ay baga girdim.
Ha.
E, Cansu insene.
Ömer abi benim arabaya Cansu bindi bu arada.
Evet maalesef.
Cansu mu bindi?
Ha, Cansu bindi abi. Senin...
Dur ben 4 kişilik araba getiriyorum. Hep beraber bineriz.
Aha abi adam var lan Ömer abi. Gerçek mi bu?
Dur ben seni kurtarırım şey yap.
Yok, çok fazla ihtiyacım yok, ben vurdum bunu. Sen bir şey olursa beni çağır. Aha silah sesi.
Evet dolu gatka.
Kafalıyım mı?
Marked a location.
Aa adamlar sıksanız abi şu ahtapota sıkın, ahtapota sıkın.
Kafala kafala.
Sık ahtapota. Oğlum kızlar sıksanıza. Helal.
Their vehicle is smoking.
Durdu orada, kafalıyorum, vururuz onu. Oğlum siz abi niye bu kadar kolsuzsunuz la? Tamam düştü. Ama şey var, şey var, şey var. Bekle. Kurtarması var. Oh be. Oğlum bir türlü vuramadık ha bunu.
Ya bu adam da direkt beyin tamamladı ya. Kim vurdu bunu Mehmet?
Ben vurdum. Aa sen öldün mü abi?
Ben öldüm öldüm.
Hani sen yeni oyuna başlamıştın.
Help!
Çok da güzel oynuyorsun.
Ben mi? Ben aslında çok uzun zamandır oyuncuyum ya.
Hmm,
Ha öyle. Adamlar orada. Nasıl yapacağız? Gerçi onlar alan dışı buraya oynayacaklar.
bilmiyorum.
Thank you.
Dürbün yoksa benim dropta M4'te şey 4x vardı Mehmet.
Oğlum nasıl bayılmadı lan o?
Şu taraftan.
Watch out!
Oğlum daha ne kadar vurayım ben? Allah kastı. Adam gelecek. Ben size bir şey diyeyim mi kızlar?
Arabayı alıp gidelim bence. Gel.
Arabayı alıp şunlara sürelim ya. Gel gel. Ben size inanıyorum. Vuracağız bunları, gelin. İzabel eğer bu 2-3 adamı vurursan sana instan vereceğim el sonu.
Vuramazsan ne olacak?
Bak önümüzde bak, vuruyor musun? 2 kişi önümüzde bak.
Çok güzel oynuyorsun bu arada. 1v3 attın.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. E sen vuramadın bunları, biz insta meselesini nasıl yapacağız?
Konuşuruz onları ya lobide.
Ha, lobiye geleceksin yani.
Evet. Gelmeyeyim mi? İstemiyor musun?
İstemesem gelmeyeceğim mi?
Yani ne bileyim.
Adamlar orada mı bu arada?
Cansucuğum sen koşarsın.
Sen bir Cansu'ya kuruldun gibi ha Isabel.
Evet. Galiba.
Our vehicle is smoking.
Niye? Allah.
İyi adam var. Ya ben düştüm. Ben sana güveniyorum bir numara. Sen onları öldürürsün.
Allah.
Ya helal olsun. Çok güzel oynuyorsun.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Şimdi Cansu gel biz seninle win alalım beraber.
Olur.
Ya şey bir numara.
Marked a location.
Sen çok güzel oynuyorsun. Arkadaş eklesem kabul eder misin? Oyun falan atsak sen.
Allah.
Watch out.
Bir saniye, şu an oyun oynuyorum be kızım ya. Ben seninle lobide konuşacağım en sonu. Merak etme. Şey yapacağız, ayar çekeceğiz ona insta'yı insta'yı.
Help.
Cansu sen de hep bayılıyorsun, ben anlamadım. Şimdi izle Ömer abi, senden öğrendiklerimi sergileyeceğim. Hazır mısın?
Hazırım kardeşim, bekliyorum.
Thank you.
İzle abi beni. Aha.
Mehmet bunların hepsini alırsan harika video çıkar.
Abi bir dakika.
En son çatıdaydı.
Oğlum bu buradan kaçmış lan. Aha birini gördüm. Oy. İyi.
Awesome.
Helal sana be.
Eyvallah abi. Aa öpücük atıyor bana Ömer abi. Alo.
Ha, sesim geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor geliyor sesin abi. İyiydim değil mi Ömer abi? Güzel oynadık ha.
Çok güzel oynadın.
Allah.
Win alman da mükemmel oldu bence.
Ya hani Instagram'ını verecektin sen bana.
Insta'mı verecektim ben sana. Ömer abi ne diyorsun?
Evet.
Ömer abi.
Mehmet bence sen diğer hesabınla gel öyle karar ver kardeşim.
Harbi mi diyorsun?
Evet.
Beklerler mi? Bekler misiniz benim diğer hesaba girmemi?
Bekleriz tabii ki de.
Bu çünkü yan hesabım benim. Ben bunu kullanmıyorum. Diğer kendi hesabımla geleyim bence.
Olur.
Tamam tamam. Bekle geliyorum. Ömer abi ben girip geliyorum diğer hesaba.
Tamam kardeşim. Tamam bekliyoruz.
Sen lobide bekle abi, ben girip geliyorum.
Tamam.
Şimdi ben hızlıca kendi hesabıma giriyorum. Allah'ım oğlum çok eğlenceli bir videoya geçiyor lan. Hızlı bir şekilde kendi hesabıma gireyim. Sonra lobiye. Selamun aleyküm.
Aleykümselam Mehmet, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aa sen YouTuber mısın?
YouTuber. He, ünvandan dolayı mı?
Evet. Üstün fenomen ünvanın var.
Aha, evet.
Evet, ben YouTube'da videolar çekiyorum.
Aa, YouTube'unu versene.
YouTube'um bak yazıyor zaten, ismim YouTube direkt.
Ha, bunu yazınca. Tamam.
O az önce gördüğün hesap benim öyle yan hesabım.
Bakmam lazım.
Öyle bakarız diye girdiğim hesabım. Asıl hesabım bu.
Hmm. Instagram'ını verecek misin peki?
Instagram'ı Ömer abi vereyim mi lan Instagram'ı?
Ver kardeşim. Ben sen nasıl istersen.
O zaman şöyle yapalım. İzabel şöyle yapalım. Ben seni ekleyeyim. Ben sana özelden atayım Instagram'ı, olur mu?
Hı hı. Olur.
Tamam, anlaştık. Şimdi biz Ömer abiyle farklı bir yere geçeceğiz. Elinize sağlık, oynadığınız için teşekkürler.
Hı hı.
Ben sana özelden atacağım Insta'ya. Bu arada İzabel, Cansu, az önce biz oyun oynadık ya.
Evet.
Evet.
Ben bunu kayda aldım. YouTube'da paylaşacağım. Sıkıntı olur mu sizin için?
Yo olmaz, paylaşabilirsin.
Yok olmaz.
Ya, eğlendik zaten değil mi? Millet de izlesin, ne olacak?
Tabii.
Tamam, çok teşekkür ederim. Biz Ömer abiyle kaçıyoruz. Kendinize iyi bakın. Elinize kolunuza sağlık.
Sizin de veririz.
Ben sana Insta'ya atacağım.
Bay bay.
Şey yaparız, haberleşiriz. Hadi görüşürüz.